Şimdi çocukların normalde diyelim ki bir doğal bir, bir, bir halleri var. Doğal halinde bir çocuk gelişim e, süreci var. Bir, normalde diyelim ki çocuklar kendi cinsleri yönünde biyolojik olarak gelişirler. Bunun ayrıntıları, farklı halleri var mıdır? Vardır. Tıbben de vardır. O başka bir şey. Ama çocuğa, çocuk rolle, cinsiyet rollerine uyum, normal doğaları böyledir. Gelişimlerinin de böyle olması gerekir. Mesela diyelim ki sık yapılan hatalardan bir tanesi şudur. Cinsiyet beklentisinden dolayı diyelim ki üç tane çocuğu, erkek çocuğunuz vardır. Bir tanesini kız istiyorsunuz. Dördüncü de erkek geldi. Onu artık neredeyse kız elbisesi giydireceksiniz veya tersi erkek elbisesi giydireceksiniz. Veya diyelim ki bir çocuk kendi cinsleriyle olan bir sosyalleşmesi yok. Hep farklı cinslerle sosyalleşiyor. Bunlar her zaman bir numaralı belirleyici değildir sosyal, sosyal kimlik oluşması, cinsel kimlik oluşmasında ama etkili e, faktörlerdir. Yani cinsiyet ayrımlarının doğal hallerinin doğal çocuk bunun gözlemini olmalı. Anne ne demek, baba ne demek, anne ile baba, şey bunların çok katı sert bir ayrım şeklinde değil, insan temelli e, olması, onun üzerinden yürümesi ama yine erkek erkek, kadın kadın giyimiyle, davranışıyla bir eğitim sürecine yansıtılmalıdır.